Terör örgütü başının İmralı'dan meclise getirip konuşturulması gibi bir el yüksekten açıldı. Onların tabiriyle konuşuyorum.
<laughs> Kumar konuşuyorsak kumar konuşalım.
Yani maalesef, maalesef sonra Özgür Özel Efendi'nin milletin kaderini kumar masasına sürüp beş fazlası diye Türk milletinin kaderini, birliğini, beraberliğini, Türk vatanının e, geleceğini masaya sürmesiyle buradaki oyunculardan birisi, yani onların kabul ettiği oyunculardan birisi Orta Doğu'da ve Türkiye'de P K K terör örgütü muhatapları değil mi? Onun başını çağırmıyorlar meclise. O da el yükseltti.
O daha büyük yükseltti.
O da gelin dedi. Ben de dedi pazarlığı buradan açıyorum dedi. Nereden?
Burada Zafer Partisi'ne geleceğim.
Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti Ankara'da milli savunma sanayimizin göz bebeği olan TUSAŞ fabrikasında bir eylem yaptı. Hem de bunların sözlerin üstüne hemen al rest dedi. Madem tabii kumara rest dediler, biz de dediler yükseltiyoruz.
Onlar da kumarla dahil oldu.
Buyurun buradan başlayalım dediler. Hadi başlayın. Nereden başlayacaksınız şimdi?